Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi'nde Freiburg ile Backa Topola karşı karşıya geliyor. Grupta oynadığı 3 maçtan 2 galibiyet elde eden Freiburg ilk maçta Backa Topola'yı deplasmanda 3-1 mağlup etmişti. İlk yarıyı geride tamamlayan Freiburg maçı kazanmayı bilmişti. Backa Topola ise 3 maçtan 1 puan çıkarabildi ve bu karşılaşmada da işleri zor olacak. 3 maçtır kazanamayan Freiburg iç sahada rahat kazanıp moral bulur. H1 1.28 23.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.